Hadi çabuk çabuk hadi. Tamam tamam. Açtım. Çabuk çabuk çabuk. Gir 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 gir. Sakın kimseye hiçbir şey söyleme. Bak dayak manyağı yaparlar bizi.
Tamam söyleme.
Tamam mı? Hadi ben gidiyorum. Sen de giy pijamalarını. Tamam. Ya babam anladıysa? Ya senin kafan hiç çalışmıyor ya. Anlasa 50.000 kez ararlardı ya. Hadi yat. Hadi gidiyorum.
Neredeydin kız? Allah'ın cezası. Nereye gittin?
Yok anne vallahi bir yere gitmedim. Yemin ederim evdeydim.
Nerede evdeydin kız? Her yana baktım. Pembe diye bağırıyorum yoksun. Kız sen ananı aptal mı sanıyorsun ha? Bak doğruyu söyle. Yeminle Allah yarattı demem. Döverim ha.
Aha vurmasana ya.
Kaçma, gel buraya. Eşeğin sıpası, yalancı. Kız vallahi aplanların yanına iniyordum da rezillik çıkmasın diye tuttum kendimi. Aa bak bana doğruyu söyle. Asabiyetimi bozma. Vallahi Allah yarattı demem. Aa bu pabucun izini suratına çakarım. Neredeydin?
Sevda'nın odasındaydım anne. Lafladık biraz. Anne yemin ediyorum bak iki gözüm önüme aksın ki doğru diyorum ya.
Hı. Gidelim bakalım Sevda Hanım'a bir soralım. Doğru mu diyorsun, yalan mı diyorsun, ne halt ediyorsun bir öğrenelim hele.
Sabah gidersin. Uyumuştur o şimdi.
De, karışma sen. Aa, geç otur şuraya. Sakın ha ardımdan gelmeye kalkma. Vallahi vururum etlerini. Gebertirim.
Ne oluyor ya?
Korkma yavrum, korkma. Su içmeye kalktıydım, baktım ışığın yanıyor. Merak ettim. Hayrola? Niye yatmadın sen hala?
Yatıyordum.
He, iyi. Ne yaptınız? Pembeyle mi lafladınız ha?
Uf, Sevda ne olur bir salaklık etme. Vallahi biterim ben.
Aa, Sevda'nın odasının kapısı niye açık? Hasibe mi o? Sen benim kızımı nasıl uyandırırsın ya?
Evet. Tam böyle konuştuk.
Güzel. Ne konuştunuz bu saate kadar?
Biz şey konuştuk.
Ne?
Şeyden konuştuk biz.
Neyden?
Şimdi şey var ya biz...
Ne oluyor burada? Sen gece gece benim kızımı ne rahatsız ediyorsun?
Yok vallahi Safiye Hanım, ne rahatsız edeceğim? Bir şey soruyordum.
Sorma efendim, sorma. Senin haddine mi benim kızımı gece yarısı yatağından kaldırıp soru sormak?
Ya zaten uyumuyordu bu çocuk. Allah Allah. Yani bir rahatsızlık vermedim ben. Ya sen bir karışma Allah aşkına ya.
Karışma ne demek be? He? Karışma ne demek? Bana bak, eğer Refika annem bu konağın first lady'si ise ben de diğer lady'siyim efendim. Oğlum ayağınızı denk alacaksınız ha.
Lan ne oluyor gene gecenin bir yarısı ya? Allah Allah.
İttirme kapıyı, hortikleme dur hele.
Bana bak, ayağını denk al, anladın mı?
Ya bak, elini ayağına mukayyet ol. İyice hizmetçi bellediniz ha. Horlayıp duruyorsunuz, ne oluyor?
Anam gene karılar birbirine girdi. Lan bari bir uyku molası verin arkadaş ya.
Sen bu odaya ancak benim kızımın yatağını toplamaya girersin be. Hadi yürü git, çık git buradan, hadi. Bak yürü.
Kızım elin kolun bir rahat dursun. Ne ittiriyorsun?
Yeter be! Ne laf anlamaz insansın be!
Bana bak Safiye Hanım. Hanımefendiliğimi bozmayınız. Bak ben burada efendi gibi duruyorum ha.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor gece gece? Ne bağırışıyorsunuz? Böğürtünüz bütün konağı sardı ya. Bir de olay mahalli olarak benim kızımın yatak odasını seçmişsiniz.
Ya Cemal, bu kadın girmiş gece gece bizim aşk meyvemizin odasına bir sorgu bir sual.
Bak sen benim kızımı ne darlıyorsun ya Hasibe teyze?
Ne?
Teyze deme lan! Allah Allah! Ya benim kızım bir ara ortadan kayboldu. Aa, sizin çocuğunuzla konuşmaya gelmiş. Ne yaptılar, ne ettiler onu soruyordum.
Ya yalan söylüyor Cemal, vallahi yalan söylüyor ya. Bir kere ben çocuğumun odasına geldim baktım, melekler gibi yatıp uyuyordu. Ben senin gibi sorumsuz anne değilim. Ben bilinçli bir insanım. Ben çocuğumun her dakikasını takip ediyorum ya.
He canım he. Yavrum sen ananı boş ver. Sen bana de bakayım Pembe burada mıydı? Hı?
Ya ananı boş ver ne demek? Bak beni delirtme, ananı boş ver ne demek? Ya çık git, yürü git benim kızımın odasına, benim sinirimi bozma.
İttirme!
Ya yürü
İttirme!
Ya tamam Sako bir sakin ol ya.
git be, Allah Allah.
Ya anne yapma ne olur ya.
Cemal bu karını sustur. Vallahi şu sümsüyü ağzına indireceğim artık.
Bir sakin ol.
Attırırım kızım ben seni bu konaktan, ayağını denk al.
Sen baba benim sigortalarımı iyice attırıyorsun ha. Vallahi yolarım seni. Yemin olsun seni yolarım ben ha.
La havle. Ay ne oluyor gene?
Ya ne olacak Refika, kıyamet kopuyor gene. Neyi paylaşamıyorlar anlamadım ki. Yetti ama. Alacağım şimdi hepsini ayağımın altına.
Ay tamam tamam. Şimdi tansiyonları fırlar. Celallenme, ben gideyim de bir bakayım bakayım. Of. Ay vallahi çile bülbülüm çile. Şu konağa geldiğinizden beri kavga gürültünüz eksik olmadı. Huzurumuz kalmadı ayol.
Refika Hanımcığım vallahi ben bir şey yapmadım. Aha da sizin bu gelininiz üstüme sıçradı.
Doğru konuş be. Çamur muyum ben? Sıçra bak falan, bana bak ağzını.
Allah Allah.
Ay yeter. Tepişmeyin böyle.
Hay kurban olayım ana ya. Şu otoriteni bir konuştur ya. Vallahi bu karılar kafa bırakmadılar adamda. Hiç tımlamıyorlar beni.
O zaman cevap ver. Ne işin vardı orada?
Söylesem ne olacak? İnanacak mısın?
Allah! Abo.
Mavi, bana bak.
Tamam kardeşim tamam bir sakin ol tamam.
Mavi!
Refika Hanımcığım bizimkiler gene kavga mı yapıyor? Anam ya.
Allah'ım ya Rabbim. Bir huzur kalmadı bu evde.
Allah Allah. Bir çık yukarı.
Ne oluyor?
Ay ne oluyorsunuz?
Ne oluyor?
Ay bitmedi bu çilemiz. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın. Ay yeter.
Hadi kızım sen de yat uyu hadi. Hadi. Yat uyu yeter. Haydi annem.
Sevda, ne dedin anlattın mı her şeyi? Yalancı çıkarmadın değil mi beni?
Annene Sevda'yla odasındaydık demişsin.
Hı, öyle dedim. Yoksa anlattın mı her şeyi?
Yok yok bir şey anlatmadım ben.
Oh iyi. Bak eğer anlatırsan var ya hiçbir şey üstüme alınmam. Kendi kendini yakarsın.